Buradan gittim, petrolün önüne var. Arabada çocuk vardı. İndirdim çocuğu. Ekmek aldım. Çocuğu indirdim içeri. Çocuk kapıdan içeri girerken bana köşeyi döndüm. Ben de şeyin önüne var. Petrolün önüne geldim. Yani o kadar şey. Ben oradan gelirken duman yok yukarıda.
Değil mi hocam? Bunları komple.
Şunun için. Şimdi oğlum meyvelik su varlıkları ayrı. Sağlam mal.
Barbaros Caddesi Yiğit Market önü 07 Adana Adana.
Hadi.
Ben sigortayı buraya yaptırmak için hem Ziraat Bankası'ndan hem başka özel sigortalardan çok şey aldım. Teklif aldım. Geldiler. İçeride kasa olmamasını söylüyorlar. Kasa odasının ayrı olmasını. Tamam, kasa da ayrı olsun. İçeride mesela benim burada 2000 kasa kullanıyorum. Onlar 150 tane kasa olması lazım sigortayı yapabilmemiz için. Yaptığın zaman o kasaların içeride mesela bugün yaptırmış olsaydım 150 kasaya taahhüt vermiş olsaydım içeride şu anda benim 1000 kasam var. Ve bu geçersiz olacaktı zaten. Onun için sigorta yaptıramadık. Yapmak da istemiyorlar zaten böyle binaları. Ama her şeyi uygula, işte her şeyin taahhütünü ver, yapıyor. Ama verdiğin taahhütün arkasında durabilmen lazım. Ben bu binada nasıl kasa olmadan iş yaparım? Zaten benim bütün işim kasayla. Yani bana bu binaya portakal koyma dese koymayabilirim ama kasa koyma dersen koyamaz, yapamazsın yani. Kasayla olan bir sektör bu sektör. Onun için onu da başta koyuyorlar zaten kasayı. Ama yaptıramadık. Ve yanmasının sebebi de yani bu sahnelerin motorunun birinden olduğunu biliyorum yani. Dijitaldan çıktı. Bölge olarak ateşin ilk, ben 10 dakika evvel buradaydım çünkü. 10 dakika evvel buradaydım. Yürüdüm, işte petrol orada, belki 300 metre yürüdüm. Hemen arkamdan bina yanıyor. Kafamı çevirdiğimde binadan yükseldiğini gördüm ateşin. Yani 10 dakika evvel yoktu. Ben buradan geçtim. 10 dakika evvel binadan geçtim. Yani geldiğimde artık şey olmuştu. Binaya tutuşmuştu. Ama şu ön taraftaki binanın yanmasına en çok üzüldüm. O da itfaiyenin organizesi olmadığı için. Yani bu binayı kurtarabilirdik. O bina ayrı bir şey. Onlar hep oraya odaklandı. Fakat zaman zaman bu tarafa kaydı ateş. Bu binayı kurtarsaydık orası hiç önemli değil. Şimdi tek düşündüğüm şu binanın yanması yani. O bina boşuna yandı yani. Bizim ve belediyenin itfaiyenin organizasyonundan yandı. Benim sözümü dinleselerdi bu bina yanmış olmayacak.
Ne kadar masraf var tahminen? Sizin şeyinize göre.
Abi malım, içindeki malımın bilmiyorum hesabını da, yani portakalım, narım, limonum, yani bir 300 ton civarında, 350 ton civarında sebze vardı bu şeylerde, depolarda. İşte maliyeti nereden baksan 1 trilyon civarında mal ama bu binanın maliyeti çok fazla abi. Çok fazla. En az 5-6 trilyon liraya yaptıramazsın bu binayı şu an. İçindeki bu sahneleri var, şey var. Yani parayla bilmiyorum. Parayla yaptırsak olsak belki 10 trilyon lira bu sahnesini, tesisi, bu tesisi yeniden buraya aynı şekilde getirmek için 7-8-10 trilyon para gider yani. O bu sahneler çok para zaten. Onun için mal kaybımız 200-300 ton içinde stoklu malımız vardı şu anda. Ha bireysel burada 1000 ton mal vardı stoklu. Bunların birazını narlarını satmıştık ya. Onun hepsi bundan bir ay evvel olmuş olsaydı burada 1000 ton malla yakalanmış olacaktı. Ama burada 250-300 ton mal.
Yani buna da şükür. Ne yapalım? Onları kâra sattığımızı kâr sayıyoruz artık. Yapacak bir şey yok abi. Sigorta konusunda da yani buraları yapmak istemiyorlar abi. Hele böyle soğuk hava depoları. Yani her şeyi getirsen kasa şeyi önüne geliyor. Zaten kasasız bir soğuk hava olmaz abi. Palet olmaz. Plastik. Buranın plastik. Panel de plastik. Paneli o zaman duvardan yapmamız lazım. Eskiki gibi. Sıva yapmamız lazım ki plastik olmaması lazım. O da mümkünsüz bir şey. Yani bu önlenilmez bir şey oldu. Yani sigorta olsa da olmasa da yapacak bir şey yok.